Cubia isimli Türk oyunu var. Onu da bakabilir misin? Cubia. Cubia, Subi yok. Cubia'dır ya. Cubia. Küp puzzle oyunu mu? M B Karabulut. Relaxing three D puzzle platformer set in an atmospheric world where the ground rotates under your feet. Ha. Ha. Uuu. Onu kendi mi yapıyor? Ha, değiştirme işini kendi mi yapıyor? Çünkü o, yani random değişiyorsa ciddi işkence olur herhalde. Karakter yürüdükçe küp mü dönüyor? Bana mı öyle geldi? Otomatik karakter yürüdükçe kendi dönüyor herhalde bir yerlere doğru. Küpün hangi tarafından ne olduğunu kendin belirleyip ona göre mi hareket etmen lazım? Güzel kafa açar bu oyun. Güzel kafa açar bu oyun. Aynen. Tam kafa yapacak, kafa açacak oyunlardan yani.